Murat Çetin. Bediüzzaman bin dokuz yüz yirmide uyarmıştı. Dinle devlet işlerinin birbirinden ayrılması diye basitçe tabir edilen laiklik uygulamasının İslam'da yeri yoktur. İslam'da din ve dünya ayrılığı yoktur. Din ve dünya işleri tam bir bütünlük içindedir. Laiklik denilen uygulamanın sebep olduğu toplumdaki tahribat saymakla bitmez. Laiklik belasıyla sınanan bu necip millet, özel çaba sarf edildiği halde dinsiz yapılamamıştır. Hayatın her alanında tatbiki, saadetimize vesile olan Peygamberimizin Rabbinden aldığı emir ve yasaklara, milletimiz günde beş defa namazla tecdidi biat ederek çeşitli bedeller ödemiş, hatta bu uğurda can vermiştir. Yoksa siz kitabın bir kısmına inanıp bir kısmını inkar mı ediyorsunuz? Bakara seksen beş. Devlet, dinden soyutlanıp kendisine beşeri kanunları düstur edinirken, ümmeti ırkçılığın farklı bir versiyonu olan cemaatçilik denilen oluşumların kucağına atmıştır. Günümüzde paralel yapı diye anılan cemaatin müsebbibi de aslında laiklik denilen hastalıktır. Kur'an-ı Kerim'i ve hadis-i şerifleri ders olarak vermeyen, sadece işine gelen ayet ve hadisleri göstererek ideolojisini parlatmak için kullanan, daima şeyhini veya hocasını öne sürüp bununla birlikte İslamiyetsiz bir Müslümanlığı temsil eden sözde cemaatlerden bahsediyorum. İslam memleketi olan bu topraklarda dinsizliği emreden kanunlarla dinle devleti birbirinden ayırıp Kur'an ve hadisi okumamayı kendisine meslek ve meşrep edinen cemaatler maalesef Müslümanları aldatmıştır. Sözde cemaatlerin hangileri olduğunu anlamak isteyen de bunlardan herhangi birine gidip sözlerimin sağlamasını yapabilir. Yakınınızda bulunan herhangi bir cemaate, kursa veya mescide gidip ehl-i sünnet nezdinde muteber bir tefsirden bir ayetin veya İmam Buhari'den bir hadisin manasını okusun. Eğer tepki görüyor ve karşı çıkılıyorsa yanlış yerdedir. Hizmet diye millete yutturulanın "Vela yegurrenneküm billahil garur" ayetinin bildirdiği gibi şeytanın Allah'la aldatmasından başka bir şey olmadığını görmek gerekir. Bu hususta Bediüzzaman Hazretleri Hicri bin üç yüz otuz dokuz, miladi ise bin dokuz yüz yirmi yılında Meclis-i Mebusan'a yazdığı bir hutbede Şakkul asa, inşikak-ı asa veya güncel tabirle paralel yapı tehlikesini haber vermiştir. Davet edildiği Mebusan Meclisi'ne asıl vazifesini hatırlatmak için "Ey Mücahidi İslam" diye başlayan hutbesinde on maddeyle çeşitli tavsiyelerde bulunmuş, aksi hareketin paralel yapıları ortaya çıkarabileceğini vurgulamıştır. Hazret, Mesnevi Nuriye isimli eserinin Hubab adlı kısmında şunları anlatıyor. Meclis, şahs-ı manevisi cihetinde iktidar kuvvetini elinde bulundurmakla saltanat manasını uhdesine aldığı gibi, İslam toplumunu ilgilendiren hükümleri yani şeairi de bizzat kendisi tatbik ederek hilafet manasını da uhdesine almalıdır.
Çünkü Müslümanlar dine, ekmek, su ve havadan daha ziyade muhtaç oldukları için onsuz yaşayamazlar. Devlet bu ihtiyacı karşılamadığı takdirde başka yerlerde arayacaklar. O vakit hilafet manasını gördükleri kişilere, cemaatlere veya örgütlere bağlanacaklar ve haliyle onlara kuvvet de verecekler. Bu halse inşikak-ı asa olacaktır. Yani devletin kuvveti bölünecek, iki farklı kuvvet olacak, güncel tabirle paralel bir devlet oluşacaktır. Hulasa, Kur'an'a göre sultan ve halife aynı kişi olmalıdır. Ayrı kişi olamaz. Bugünkü yazımızı Hak Teâlâ'nın emirleriyle bitirelim. Sonra, ey Resulüm, seni din hususunda apaçık bir şeriat sahibi kıldık. Sen ona uy, bilmeyenlerin heva ve heveslerine uyma. Casiye Suresi on sekiz. Şunları görmüyor musun? Kendilerinin sana indirilene ve senden önce indirilene inandıklarını ileri sürüyorlar da, tağuta inanmamaları kendilerine emrolunduğu halde, tağut önünde muhakemeleşmek istiyorlar. Nisa Suresi altmış. Selam ve dua ile. Fi emanillah.